Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber büyük bir konsepti ele alacağız. İnsanlar değişebilir mi? Evet, insanlar değişebilir mi? Bu konuyu ele alacağız. Bu genelde çoğunluk konusunda işte gelişmek ve benzeri şeylerle karıştırılır. Ama biz burada geliştirmek değil de değişebilir miyiz? Onu konuşacağız. Bu çünkü çok fazla ilişkilerde olsun, diğer konseptlerde olsun fazlasıyla önümüze gelmekte. Hadi gelin bunu cevaplayalım. Çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayalım. Evet, insanlar değişebilir mi? İnsanlar değişebilir mi sorusunun en temel basit sorusunu astroloji şöyle açıklar. Sevdiğiniz şey değişir mi? Astrolojiye göre sevilen şey değişmez. Sevilen şey değişmez. Evet, bazen biz işte yemekte olsun sürekli yediğimiz zaman ya da yaptığımız zaman sıkılabiliriz. Ama sevilen şey değişmez. Bir insan neyse odur. 7'sinde neyse 70'inde de odur. Neden? Çünkü haritanız hiç değişiyor mu arkadaşlar? Günlük zamanda, anlık zamanda haritanızı değiştirebiliyor muyuz? Hayır. Değişmeyen şeyler olduğu için bunlar hep aynı kalır. Aynı ve aynı. Evet. Peki insanlar 7'sinde ve 70'inde de aynıysa bu insanlar nasıl değişiyorlar? Psikolojik sorunlarınız olabilir. Psikoloji. Bu ne demek? Kişi anlık zamanda verilen variable diyorum ama biraz yazılımsal konuşabilirim. Lütfen kusura bakmayın. Alınan dosyalara göre ya da değişkenlere göre ya da söylenen sözlere göre seni çok seviyorum mesela. Bu söylenen şey kişiye gelir ve karşısında belki kötü şeyler gelebilir, iyi şeyler gelebilir. Gelen şeye göre değişiklik olur. Mesela kişiye çok fazla kötü geldiği zaman yükselen ortaya çıkar ve kendini korumaya çalışır. Kendini ortaya koymaya çalışır. İyi şeyler geldiği zaman der ki tamam ben iyiyim, ay burcumu ortaya koyabilirim. Seni çok seviyorum gibi şeyler geldiği zaman Mars aktif olur, deriz ki kendimizi daha iyi biliyoruz ve benzeri ve benzeri. Yani kalıbına göre gezegenlerimiz değiştirebilir. Ama burada değişen şey bu değildir. Etraftan çok büyük baskılar aldığımız zaman kişi kendini kalıba atabilir, olmadığı kişi gibi davranabilir. Ve bu davrandığı kişiyi biz o zannederiz ama bu kişi bu değildir. Kendini ortaya koymuyordur ya da kendi mutlu olduğu evreni bize vermiyordur. Peki şey sorabilirsiniz. Hocam şimdi hani tamam vermiyor ama bu olumsuz olduğu zaman hep bu olacak. Demek ki bu bu. Yani demek ki bu kişi bu. Evet, demek ki belli sorunlar altında bu kişi böyle biri olacaktır diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Ve belli sorunlar yaratacak mıdır? Yaratacaktır. Ama bunlar kişinin tamamen kendisi olduğu anlamına gelmez. Bunlar sadece belli sorunlar altında, belli problemlerin altında gösterdiğimiz şeydir. Ve evet, ilişkilerde bu sorunların altında böyle şeyler yaşıyorsa buna göre olumsuzuz, bakın ben gidip onu düzeltemiyorum ya da işte onu kurtaramıyorum gibi şeyler düşünmek doğru mudur? Evet.
Ama bazı şeylerde de ne derler buna? Birazcık daha durağan olmanız gerekebilir bu tür problemler olduğu zaman. Çünkü bunlar gerçekten de psikolojik, işte hormonal bozukluklardır. Bunlar da çok düşük orandadır. Ama evet, astrolojik olarak bu kişi de aynı kişidir. Çünkü yazar. Sen belli bir sorun yaşadığın zaman bunlar bunlar olacak, bunlar bunlar çıkacak gibi varyasyonlar doğrudur diyebiliriz. Peki devam edelim. Şimdi iki kişi düşünelim. Genellikle ilişkiler konusunda ortaya çıktığı için bu nokta. Birinci kişi diyelim ki karşı tarafa kötü sözler söylüyor. Ya da daha daha basit bir şey bulalım. Çok sinirli bir altyapıda, sinirli, öfkeli, çok ani tepkiler veriyor. Sinirli, öfkeli. Peki dersiniz ki işte şu anda ben diğer kişimizde, bu kişimiz belki bir kız olsun. Diyelim ki bu kişimiz de bunu istemiyor. Bu çünkü sakin bir yapıda, sakin ol diyor. Ve karşı tarafa diyor ki sakin olmalısın. İşte bunlar ayrılıyorlar, barışıyorlar. Artık ben sakin olacağım diyor. Ama tamamen olamaz. Çünkü neden? Çünkü seveceğiniz şey asla değişmez arkadaşlar. Bu kişi sinirli olmaktan, öfkeli olmaktan bir anda bütün potansiyelini, bütün enerjisini ortaya atmaktan hoşlanıyor. Mesela bir kişi dobra olabilir. Dobra oluşundan dolayı birisi der ki sen çok dobrasın. Bu kişi tamamen dobra olmayacağım diyemez. Dobradır. Ya da birisi çok fazla konuşuyor olabilir. Konuşkan. Sen birazcık sus ya diyorsan o zaman karşı taraf susacağım diyecekse hayır, susmayacak arkadaşlar. Çünkü değişmez. Sadece değişim psikolojik olarak olabilir. O da bulunduğu ortam konusunda baskılanmanın yarattığı bir kendi içine çekilme, kendini koruma mekanizmasından olur. Bu insani bir, hayvani bir noktadır ve ek olarak da bu kişinin siz ne veriyorsanız onu biçer. Mesela siz çok fazla iyi olursanız karşı taraf elindeki varyasyonları kullanıp belki sizi bambaşka noktalara da koyabilir. Bu ne demek? Birazcık daha siz eğer ki normal karşılarsanız bu kişi değişmez. Normal olursanız, yani sizin de normalliğiniz önemli. Unutmayın, bu ilişkide iki tane varyasyon var. Bir kişi suçlu değil. Birbirinin uyumu aslında temel noktada uyum ya da uyumsuzluğu konuşabiliriz. Yani sizin gördüğünüz şekli önemlidir. Sakin ol diyor. Ama belki bu kişi sakinliği sevmese ne olurdu? Kişinin sinirli öfkeli olması onun hoşuna giderdi. Niye? Aktif, enerjik, kaos sevebilir bazı şeyler. Bazı insanlar kaosu çok fazla sevebilir. Kaosu önemser. Ya da mesela dobra bir insan dobra olmasından hoşnut duyar. Çünkü bana net ol, bana kesin ol der. Ya da mesela konuşkan bir insansa bu kişi konuşkan olur. Demek ki bu sizin uyumunuzla alakalıdır. Pekala, geri konumuza dönelim.
İnsanlar değişebilir mi? Temel mantıkta sevdiğimiz şey değişmeyeceği için biz değişmeyiz arkadaşlar. Biz değişemeyiz. Çünkü bizim seveceğimiz şeyler bellidir. Siz mesela spor yapabilirsiniz. Ama sporu seven kişi farklıdır. O zaman siz spor yaptığınız zaman her zaman sportif olmayacaksınız. İnanın bana, sporu bırakın bir ay iki ay falan. Ne olacak? Vücudunuz aynı eski yapısına dönecek. Sanki vücudunuzun bir hafızası var da hep o şekle geliyor gibi. Neden mesela çok kaslı olduktan sonra eridiğiniz zaman aynı vücuda, aynı tipe geliyorsunuz? Hı? Kas hafızası ve benzeri şeyler diyebilirsiniz. Bunun daha derinlemesi araştırmaları olabilir. Ama hep aynısınız. Tipiniz, dışınız hep aynı. İsterseniz koşturun, isterseniz bambaşka şey yapın. Yine vücudunuz aynıya düşecek. Çünkü temelde sizin istekleriniz vardır arkadaşlar. Bu isteklerinize göre şekillenirsiniz. Vücudunuz buna göre yapar. Yağ oranınız fazla mı? Vücut diyor ki ben herhangi bir kaos olduğu zaman yağ oranım yüksek olsun istiyorum. Bu yüzden ben kiloluyum. Bakın, kiloluluğun aslında bir nedeni var. Vücudunuzun temel düşüncesi var. Ben burada gidip kilolu olmayı savunmuyorum. Ben gidip burada işte spor yapmayın demiyorum. Ama vücudunuz bunu hoşnut bulabilir. Sporda çok yorulmanız belki de bundandır. Belki de vücudunuz daha durağan olan şeylerden hoşlanıyordur. Bazı insanların omuzları büyüktür. Şans eseri mi? İşte genetik. Ama şans eseri mi? Ailede %50 ihtimalim varsa, baban omuzları küçük, annenin omuzları birazcık büyük, iri ise sen iri olursun falan. Niye küçük olmadım o zaman? Şans eseri mi? %50 ihtimal mi vardı? Şansa inanmıyoruz. Astrolojide şans diye bir şey yoktur arkadaşlar. Gerçek dünyada da evet şanslarımız vardır ama rüzgarın etkisi ve benzeri şeyleri sayamadığımız için bir zara attığımız zaman 6 gelme olasılığı 1/6'dır. Neden? Çünkü hesaplayamayız ama vardır bir hesabı. Atış hızı değil mi? Atış hızı, oranın hava akışı, attığınız zarın yüzeysel alanları belki aşınmıştır. Değil mi? Bunlar önemlidir. Bu oranlara bağlı olarak da sizin aslında atacağınız şeyin bir mantığı vardır. Random diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sizden aklınızdan bir sayı tutmanızı istesem muhtemelen herkes, çoğunluk 1 ile 10 arası tutacak. Çünkü rahat olsun diye. Ama kimse mesela tamam bunu söyledim bir daha tutun dediğim zaman daha böyle sayılar tutacak. Ama hiç kimse köklü sayılar tutmayacak bir matematikçi dışında. Hangisi konuysa onun dışında. Ya da işte çok bilinmeyen bir sayı tutun dediğim zaman kimse 2 2 2 2 tutmayacak. Neden? Çünkü beyin basittir. 2 2 2 dediğim zaman kolay gözükür ama kimse bilemez.
Gibi gibi gibi. Evet. Ne demiştik? Burada dobra ve benzeri ve benzeri. Yani biz arkadaşlar değişmeyiz. Kendinizi değiştirmeye çalışmayın. Eğer ki bir ilişkinizde bir sorun varsa, ben değiştim, ben düzeldim, psikolojik bir sorununuz yoksa düzelmediniz arkadaşlar. Siz kendinizi sıkarsınız, sıkmanın sonucunda da patlarsınız ve patladığınız zaman da inanın bana kendinize değil karşı tarafa da zarar verirsiniz. Ve ne olur biliyor musunuz? Zaman boşa akar. Yanlış evlilikler yapabilirsiniz. Yanlış doğumlar yapabilirsiniz. Yanlış varyasyonlar yapabilirsiniz ve belki de geri getiremeyeceğiniz zamanlar, anlar birikebilirsiniz. Unutmayın, insanlar asla değişmezler. Çünkü insanların seveceği şeyler haritasında yazar. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.